Durun. Öncelikle bu videodaki amacımız ciddi bir konuyu önemsizleştirmek ya da tiye almak değil. Tek amacımız dört duvar arasında tıkılıp kalmak sözünün tamamıyla gerçeğe döndüğü bugünlerde bir parça da olsa yüzünüzü güldürebilmek. Bu videoda sadece kahkahalar olmayacak ama. Bazılarına güleceksiniz, belki de bazılarına ağlayacaksınız. Asıl nokta ise bazılarına gülsem mi, ağlasam mı karar veremeyeceksiniz. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüsün yayılmaya devam ettiği her gün gündem de onunla birlikte değişti. Önce Çin'de yayılır mı korkusu başladı, sonra da acaba buraya gelir mi? Bugünlerde de acaba bana bulaşır mı diye korkuyoruz. Zaten 2020 sağ olsun korktuğumuz her şey başımıza geliyor. Kötü bir şeyi şaka amaçlı bile olsa ağzımıza almaya korkuyoruz valla. Virüsün attığı her adımda bizim günlük hayatta konuştuğumuz konular da değişti. Elbette ölçülü ölçüsüz mizah sosyal medyanın tek hakimi. Şakasını yapamayacağımız hiçbir konu yok yeryüzünde. Bu videoda da koronavirüsünün her aşama aşama değişimini ve onunla birlikte yayılan mizah akımlarını göreceksiniz. Evlerimizde kalmamız gereken bu günlerde şu sözler olmalı zihnimizde. Güzel bir gülüş, karanlık bir eve giren güneş ışığına benzer. 2020'nin ilk günlerinde başladı her şey. Wuhan'daki bir deniz ürünleri pazarından alınmış olan bir yarasadan veya yılandan insanlara bulaştığı düşünülüyor koronavirüsünün. Sırf bu bile ülkemize Çinli pataklamak veya yarasa kovalamak için yeterli bir sebep. Türk olmasa da bu toprakları iyi tanıyanlar daha ilk günden önlemlerini almıştı bile. Şaşırtıcı bir haber vereceğiz size. Türkiye'de henüz Çinli birini dövmedik ama Avrupa'da dövdüler. Coğrafya kaderdir sevgili Çinli kardeşlerimiz. Türkiye'ye gelseniz rahat ederdiniz. Avrupa'da vakalar görülünce maske kullanımı artmaya başladı. Bununla birlikte kıyamet kopsa makyaj yapıp mahşer meydanına öyle gidecek olanlar da sorunlarına çözüm buldular. Maske bulamayanlar da çözümü farklı malzemelerden kendi maskelerini yapmakta buldu. Ama modanın dışında kalmadan. Ayrıca stokçuluk dediğimiz kavram oralarda çok daha beter durumda. İtalya'da bir vatandaşın tuvalet kağıdı kavgasında ölmesi, İngiltere'de süt için 3 kişinin birbirini bıçaklaması ve henüz alamadığımız haberler de bunların kanıtı. Umuyoruz burada yaşanmaz. Zaten biri çıktı ülkeyi kolonya ile yıkarız dedi, diğeri çıktı Türkiye'yi makarnaya boğarız dedi. Arkamız sağlam yani. Virüsün yayılmasının önüne geçilemeyince de ciddi bir karantina dönemi başladı. Bu süreçte insanlar çocuklarının oyuncaklarını bulaşık makinelerine de attılar, muhabbet kuşlarına maske de yaptılar. Sokağa çıkma yasağının ardından evlerine kapanan İtalyanlar zamanında devrimi anlatan şarkıları Ciao Bella'yı bu kez de pencerelerinden boş sokaklara haykırdılar.
Biz de düşündük. Dedik ki galiba herkesin bir korona marşı var. Bizimki niye yok derken hemen o da geldi.
İşte bir sabah uyandığımda her yanım korona, korona, korona.
Virüs de yavaş yavaş yaklaştı ülkeye. Hatta çevremizi sardı. Resmen hilal taktiği yaparak bizim silahlarımızla bizi vurdu. O ana kadar da bazıları Türk milletinden virüs bile korktu dedi. Bazıları da biz çok bilinçliyiz, bu yüzden gelmiyor dedi.
Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün. Yok yok, kolonya molonya gerek yok abi. Ben iyiyim.
Ama virüs maalesef Türkiye'ye de geldi. Ancak sokağa çıkma yasağı henüz uğramadı buralara. Bakanlık bununla ilgili bir çalışma yapmadı. Ancak insanlar sürekli olarak sokağa çıkma yasağı gelsin diye sosyal medya organlarında paylaşımlar yapıyor. Yani sokağa çıkmamamız gerektiğini biliyoruz. Ama birisinin bize çıkamazsın demesini istiyoruz. Çimlere basmamamız gerektiğinin de bize yazılması lazım. Trafikte ters şeride girmememiz gerektiğini de. Yani biz kendi fikirlerimizi uygulamak yerine bize dayatılmasını tercih eden varlıklarız. Virüsün Türkiye'ye gelişiyle birlikte eğitim kurumları kapandı ve uzaktan eğitim hayatı başladı. Ancak öğrencileri sınıflara sokmak bile bir dertken evlerinde oturup sessiz sessiz bizi dinlemelerini nasıl isteyebiliriz ki? Sınıfın afacan çocukları her yerde aynı. İdealist öğretmenler de her yerde idealist.
Oğlum kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Öğrenciler için de zor tabii. Özellikle üniversite son sınıf öğrencileri için. Hele bir de okulu uzadıysa çevresindekilerin bu sene bitiyor mu okul sorusuna muhtemelen bir aksilik olmazsa bitecek diye cevap veren bu arkadaşlara kötü bir haberimiz var. Gençler, bir aksilik oldu. Tabii 25 kuruşluk maskeler oldu 20 lira. Kolonya desen 30 lira. Temizlik malzemeleri desen artık eski Türk mitleri gibi var olduğu düşünülüyor ancak gören yok. Maskenin olmadığı yerde çare tükenmez bizde. Bazıları maske kavramını yanlış anlasa da herkes buldu ağzını burnunu kapatacak bir şey. Anlayacağınız sağlık bizde her zaman birinci planda yani. Yurt dışından gelenleri karantinaya alma dönemi başladı ardından. Türkiye'ye gelenler 14 gün boyunca yurtlarda karantinaya alınarak gözlem altında tutuldu. Tabii buna uymayanlar da vardı. Kendilerini toplumda önder olarak gören ünlüler. Bir habere göre yurt dışından gelen Şeyma Subaşı aynı akşam erkek arkadaşıyla eğlenmek için bir gece kulübüne gitti. Bir başka habere göre de şarkıcı Linet İtalya'dan döner dönmez Adana'da konser verdi. Burada mizah yok ama ilginç bir olay var. Birincisi Linet'in yurt dışından gelir gelmez insanları hiçe sayarak konser vermesi. İkincisi de insanların hala virüs varken Linet'i dinlemeye gitmesi. Ama geçiyoruz bu konuyu çünkü örnekleri saymakla bitmez. İzlenme için korona içtiğini iddia edenlerden ben korona hastasıyım diye kamera şakası yapanlara kadar çeşit bol memlekette. Yolda yürüyen çekik gözlü insanlar her an dayak yeme korkusu yaşarken bu insanların nasıl bu kadar rahat olduğu da gerçekten şaşılacak bir konu. Bu manyaklar da sadece burada yok. Yurt dışındaki bazı fenomenler koronaya meydan okuyarak çok mantıklı bir şey yapıyor.
Klozet kapağı yalıyorlar. Bu challenge'ı yapan fenomenlerden birisi geçtiğimiz hafta koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı. Allah Allah, nereden bulaştı acaba? İşin mizahı ve bilgisizliği bir yana insan an geliyor durumun ciddiyetini anlıyor. Bir bilene danışmaya karar veriyor.
Kelle paça ve ayak paça süper besindir. Koronavirüsünü önler.
İşin uzmanı da resmen insanlarla dalga geçince geri yapacak tek bir şey kalıyor. Kişisel karantina. İnsanlara evlerine kapanarak görevlilerin bir çözüm bulmasını beklemek ve onlara destek olmaktan başka çare kalmıyor. Bir de evde geçen, daha doğrusu geçmek bilmeyen saatlere çözüm bulmak gerek. İnsanlar evde kaldıkça sıkılıp olmayacak şeylerden eğlence üretmeye başlıyor. Ama hak vermek gerek. Bazıları gerçekten çok eğlenceli.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Mizahın belki de en kötü yanı insanlara cesaret vermesi. Kendilerini komik, modern ve bilinçli sanan insanlar artık eskisi gibi bu hislerini içinde tutmuyorlar. Dışa vurma konusunda hiçbir çekinceleri yok. İnsanları saygısızca aşağılamak ve korkutmak sizi bilinçli yapmaz. Sadece koronadan bile tehlikeli bir virüs yapar. Bu süreçte biz sivillerin yapması gereken insanları eve göndermek değil, evimize gitmek. Bunu herkes yaptığı takdirde ne bir başkasına düşünmek zorunda kalırsınız ne de sokağa çıkma yasağına ihtiyaç duyarsınız. Doktorlarımız, bilim insanlarımız ve tüm yetkililer dışarıda çözüm arıyorlar. Bizim yapmamız gereken de onların işini zorlaştırmak yerine risk tablosundan kendimizi çıkararak hem kendimize hem de çevremize fayda sağlamak. Umuyoruz bu süreç mucizevi derecede kısa sürer. Videolarımızı şiirlerle sonlandırmaya alıştık son dönemde. Bu video için de bu konuya yakışır bir son gerek bizlere. 2 günde gündem oldu, yayıldı hep dizi dizi. Sakın bulaştırma bizi, sen neymişsin be korona? Wuhan'dan Washington'a, duyanlar hep kaldı dona. Sakın buraya uğrama, bırak bizi be korona. Çinliler yer yarasayı, çorba yapmaz pırasayı. Salladılar piyasayı, sal bizi artık korona.